bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumluyum. bin dokuz yüz yirmi sekiz doğumlu.
He.
İsmim esas Salahattin Ölekli. Süleyman değil.
Ha.
Anadan doğma Salahattin Ölekli olduktan sonra Süleyman koymuşlar. Süleyman böyle devam etmiş, hele ediyor. Şimdi kimlikte Salahattin.
Maşallah.
Evet.
Anladım.
Anamın karnında bırakmışlar.
Anladım.
Anam hep oğlan doğarmış. on, on bir, on iki tane oğlan doğmuş. Evet.
Peki bu Öleklilerden bahset bize. Ölekliler kimdirler? Bitlis'te Ölekliler nereden gelmişler?
Ö-, Ölekler, bu aşağı Ölek bir köyü var. Çoktan beri gelmişler. Orada bir kavga olmuş. O kavganın üzerine anadan çıkıp gelmişler. Kavgaları da kötü bir insanın yüzünden. Evet.
Ne iş yapardılar? Babangil kaç kardeştiniz?
Yok, tütün ekerdiler o zaman biz altı kardeşlik, altımız da buradaydık biz.
Nerede kalırdınız?
Biz hep burada olmuşuz. Babamız da burada olmuş. Yani köyü görmemiş.
Anladım.
Evet.
Burada ne iş yapardı baban?
Babam katırçılığı yapardı, at çalıştırırdı. Merkep vardı. Ormanda filan anladın, buradan Tatvan'a giderdiler, Tatvan'a yük götürürdüler, yük getirirdiler. O zaman Tatvan transit katırcı yoluydu. E şimdi oldu araba taksi yolu. Anladın?
Peki ne, ne yük götürürdünüz oraya?
Buraya anladım, Van'ın yüklerini, Muş'un yüklerini Tatvan'a götürürdük.
Ne olurdu o yükler?
O yükler fatura olurdu. Yiyecek işi gitmezdi. E, mali fatura.
Manifatura olurdu.
Diyarbakır'dan gelirdi buraya, buradan öteye hayvanlardan giderdi. Burada mesela kaç tane ağa vardı, at ağaları. Zıfkarlar vardılar, Zeki Ağa vardı, Sadık Ağa vardı, Mala Musalar vardı, Sezerler vardı. Hepsinin ellişer tane, altmışar tane atları vardı bunların. Bunlar devamlı Tatvan'a yük taşırdılar, Van'a götürdüler gemiye, gemi götürürdü.
Bu Van'ın malları falan buradan giderdi yani.
Buradan giderdi. Diyarbakır'dan gelirdi buraya, burada boşanırdı Zülfikarların hanına. Orada artık katırçılar Katırçılar bunları anladı, bağlarla yük elli, yüz elli kilo, iki yüz kilo altlara yük yüklerdiler. beş altı metre kar yerde. Haftalardan başkandan gidemediler Tatvan'a.
Ee, peki senin o zaman çarşı nasıldı? O çarşıdan ne anlatırsan bize?
O zaman buralar yoktu. Buralar yıkık harabeydi. Evet. Şimdi çayın üstünü yaptılar, dere yaptılar. Bu dereyi de anladı, bozacaklar. Çayın üstü açılsın diye. E zaten bu dere yıkıldı mı? Ne kaldı Bitlis'te? Bitlis'i zaten öldürmüşler. Bitlis'i buradan kaldırdılar, attılar Tokyo'ya. Tokyo'dan gidip Tatvan'a alıp edir.
Sen ne diyorsun buna peki? İyi ettiler, kötü ettiler.
Kötü ettiler. Memleketi öldürdüler. Bir iş sahası kurmadılar. Gitti Tokyo'da ev yaptı. Orada on dört tane insan cesetini bastım. Gittim Tatvan'a on dört tane. Bir saat içerisinde boğuldular.
Tipiden boğuldular ha?
Evet, tipiden. Ve o eski tipiler yok. O günler yok. Ha?
Ama sen e, uşakken mahalle niceydi? Kimler vardı? Konu
Mahallede hiç çarşı bilmezdik. Çarşıya gidip, gidip ne yapar çarşıda? Kahve bilmezdik. Kahve yoktu. Olsaydı da oyun kahvesi vardı. Biraz sofiler kahvesi yoktu. Ha.
ne, neler yapardınız uşakken? Ne oynardınız? Gününüz nice geçerdi?
Gündüz mahallede aşık oynardık, gülle oynardık. Ha, eğlenir.
Sen kaç yaşında çalışmaya başladın? Çarşıya kaç yaşında geldin?
Ben çarşıda sekiz dokuz yaşımda geldim, başladım hamallık etmeye. Evet.
O zaman çarşının büyük esnafları kimlerdi ya?
Büyük esnafları, Zülfükarlar vardı, Mala Musalar vardı, barutçiler vardı. O adamdan kimse kalmadı burada.
Yani?
Ne yapsın burada? Hani gör bakalım bir tane bitsin yerlisi var mı burada? İşte bir tek ben kalmışım. Orada evlatları yüzüne gidemedim. Yani burada durumum iyidir. Ben de gidebilmiyorum, daha geçti. İstanbul'da yer aldık. Da o yerimiz de kıymetli olmadı. Oldu sit alanı, küçük çekmecenin kolunun ağzında. Oldu sit alanı kaldı.
Peki senin şimdi buradaki ticaretin ne üstünedir hacı?
Ben burada toptan gıda satıyorum.
Kimler gelirler alırlar? Kimler kimlerden ticaret?
Vallahi her yerden gelirdiler. Şimdi bu marketler falanlar çıkmış, daha o kadar gelmiyorlar. Gelirler gerçi, benim mallarım temizdir. Temiz gıda bakalyası. Ben iyi mal getiririm, satarım.
Nereden getirirsen malları hacı?
Mallar Antep'ten gelir, Diyarbakır'dan gelir. Her yerin şeyi var. Dövmedir, bulgurdur, mercimektir, her yerin gıdası gelir bana.
Anladım. Peki kaç çocuğun oldu senin?
Benim şimdi dört, Beş, altı, yedi tane.
Hepsi Bitlis'tedirler.
Hepsi burada.
Ne iş yaparlar?
Vallahi çalışıyorlar, yani dairelerdedirler. İşte şimdi ben anladı bir sakat oğlan var tikende. Ben ona hizmet ederim. Daha tikene mikene bakmıyorum ben. İyi, durumumuz iyidir.
Maşallah.
Evet.
Peki sen e, bu kadar Bitlis'ten gidenler oldu. Sen mesela ne diyorsan bu Bitlis'in durumuna? Nice olursa.
Bitlisi, Bitlis'i gidenler gitti ama haksız değildiler. Köylü geldi şehre, şehrin huzurunu bozdu. Daha şehirli burada kalmadı, hakiki şehirli. Hepsi kaçtı gitti. İş de yok. E dursun burada ne yapsın? Ha?
Peki köylü geldi, şehirli gitti diyorsan.
Ha.
Şehirlinin olduğu zaman çarşı nicedik?
Karabalıktı, şenikti.
Kimler vardı böyle çarşıda? Kimler şeydi?
Çarşıda işte her evin Kumus mahallesi vardı, Taş mahallesi vardı, İnönü mahallesi vardı, e, Zeydan mahallesi vardı. Her taraftan anladın. İnsan vardı yani. Belirli adamlar.
Anladım.
Şimdi belirli adamlar kimse kalmamış doğru dürüst.
Anladım. Sen kaç yaşında evlendin hacı?
Ben yirmi bir yaşımda askere gittim geldim, evlendim.
Ee, hanım mı evlenen de kaç yaşındaydı?
Hanım da on dört yaşında.
on dört yaşında. E biraz tez değildi.
Hanım, hanım, ben hele askere gitmeden bu meseleyi konuşalım. Mahalleyi gezirdim. Baktım, e ben tanıştı, amcam kızıydı. Damın başında durmuş. Dedim, hey bak ki bana. Baktı, dedim sen beni tanıyorsan, he, dedi tanıyorum. Dedi bekle hatta ben askerde geleyim. Ona kıza dedim. Neyse gel zaman gel zaman ki birçok sene askerlik yaptım.
O zaman bir şey demedi peki sen bekle diyende.
Yok bir şey demedi. Bir şey demedi, onun bir başçı vardı arkada, haberim yoktu. Oradan başladı, ami kızıyor. Diyor eşek oğlu ne dedi. Vallahi böyle, böyle işitsin o İstanbul'da dinlesin bunu. Ve ezne dedim de <laughs> dedim eşek oğlu ne dedi. Ve ona deseydim sen beni bekle, onun hoşuna gidecekti. O onun belgiydi. <laughs> Ya arkadaşlar. İşte böyle. E, gel zaman gel zaman askerliği yaptık, geldik.
E sonra askere.
İşte Allah'ın kaderi oldu. Gittiler, istediler, verdi.
E peki teyzenin be, sende yani e, teyze hani seni istemiş, he dedi mi hiçbir şey olma hani ondan sonra toy akşamına kadar görmediniz birbirinizi.
Amca. Ondan sonra ondan sonra babasına gittiler. Biz altı kardeş hafif birden gittiler.
Hı.
Anam gitti. Anladın?
Yok demediler.
Anladım.
Başkası gitmişti, başkasına vermediler. Ha?
Eskiden ticarette mesela alışveriş niceydi? Mesela hani veresiye vardı, senet vardı, çek vardı.
Veresiye de vardı, çekmek yoktu, veresiye. Ben koskoca bir nahiyeyi ben idare ederdim. Köylüler tütün getirdi, para alamazdı, ben eşya verirdim. Vakitten vakitten hadi o da olurdu ya olmazdı para. Vermezdiler borçlarını. Şimdi kimse köylü, o köylüler kalmadı. Hep buradan bıraktılar, İstanbul'a gittiler. Ama gidecek kadar hakkı var. Kimse kalmadı ki, bir tekel fabrikası vardı. O fabrika bitsin bir kemiğiydi. Onu kapattı Tayyip Erdoğan. E daha burada durum ne yapsın? Daha tütün ekemedi. Evet. Şimdi kaçtı gitti İstanbul'a hepsi.
Peki e, bu tütün fabrikası gittikten sonra şey e, Bitlis'te herhangi bir faaliyet olmadı herhalde. Başka bir sanayi, başka bir şey olmadı.
Yok yok, hiçbir şey olmadı. Faaliyeti oydu ki buradan başladılar Tokyo'ya. Tokyo'yu yapmak. İşte görürse, şehri görürse gitmiş oraya. Orada ben on dört tane insan cesetini bastım. Posta sırtımda Tatvan'a gittim.
O günleri bir anlat ki buradan Tatvan'a
O, o günler, bin defa o günleri. yedi sekiz atı alırdım, buradan Tatvan'a götür, yük götürürdüm. E fakat şimdi kim kaldı?
kaç senesiydi? Kaç tanesinde oldu bu?
Bu e ben elli beş, elli bir, zaten ellide hele Tatvan şeyini almamış. Hep Bitlis'teydi. Tatvan'da iki tane han vardı.
Hangi kanı? Bir Tatvan'daki ticaret niceydi? Onu da bir anlat bize.
Tatvan'da o zaman ticaret yoktu. Fakat şimdi hep düştü Tatvan'a. Millet gitti oraya.
Kimler vardı o zaman Tatvan'da?
Tatvan'da Mehmet Şerif vardı. Kemal Dernek vardı. Kemal Dernek ileri gelen diyor da orada. Bitlis'ten gitmişti oraya. E ondan sonra Kahveci Mehmet Emin vardı. Çok insanlar vardı. Fakat öyle işleri yoktu. Hep gelirler buradan alver ederler. Benim büyük kardeşim kaymakamın yanında odacıydı. altı yedi sene orada çalıştı. Ondan sonra istifasını verdi, çıktı geldi. Kaymakam diyor, oğlum sen niye gidiyorsun? E dedi, ben burada daha ne yapacağım? Anladın? Niye gitme, ben burada geçeceğiz işte karşıya. İstediğin kadar sana arsa falan veririm. Kardeşim durmadı, çıktı geldi.
Sen biraz seni üşütmeyek. Şey de oldu, hava da soğuktu.
He.
Şimdi sen Bitlis'in istikbaline ilişkin yani endişelerin, umutların ya geleceği nice olur Bitlis'in, sen ne diyorsun? Aklın ne diyor?
Kim gelecekti?
Yani istikbali nice olur Bitlis?
He. Yok. Gele şeynale ya iş sahası olmadan sonra gelip ne yapacak? İşte belki de te gidecek durumum yok. Orada çocuk sakat tikeni gördünüz işte. Ha. Gelip ne yapacak daha?
Peki sen Bitlislilere bu kayıt kalacak dediğim için belki de torunların, uşakları seyredecekler. Onlara ne diyorsan Bitlis'ten ilgili, Bitlislilerden ilgili?
Ona, onlara diyelim Bitlis'in hakkında atmayın. Bitlis iyi bir şehirdi. Fakat sonradan kötüye gitti, o başka.
Peki nice düzelir? Ne, ne olur? Yani ne yapmalı?
Ne düzelir? Bir iş sahası olmazsa nasıl düzelir? Evet. Bir rahvada yapıyordu o tokileri, bir fabrika kurardı oraya. Burada arıcılıktan başlasaydı, gelseydi arıcılık, delikli taş. Yine şeyini alırdı Bitlis, yıkılmazdı. Hep zor verdi Rahva'ya, Rahva'dan artık gidi Alveri'de Tatvan'da yapıyor. Bizse gelmiyor.
Bir de şeyden bahsederler, bu arıcılıktan falan bahsederler.
Evet.
Bitlis'te teyi böyle sanat vardı. Ne sanatlar vardı veya işte eskiden.
Sanat piyo, sanat o. Arıcılığa ben o zamanın parası iki yüz elli bin lira para yatırttım. Ah, bir fayda görmedim.
Niye?
Niye? Kapattılar, gitti. Bir oğlumuzu da işe sokamadı. Anladın mı? Öyle kaldı.
Bitlis'te e, mesela bu e, eskiden Ermenilerden, eski işte savaştan falan sen intikal eden anlatılan şeyler var.
Vallahi Ermen, Ermenileri biz görmemişiz. O babalarımız, analarımız anlatırdı. Ermeni zamanında daha memleket çalışırmış, zenginmiş. Çalışırmışlar onlar.
Nicemiş, ilişkileri nicemiş, şeyleri nice.
İyiymişler. Yani vurucu kırıcı davası değilmişler. Sondaki kalktılar ayağa, Ermenilere vurdular, Ermeni anladım. Artık kaçtılar gittiler, kalmadılar burada.
Peki dayı, bir e, diyeceğin yoksa seni çok fazla üşütmüyor.
Vallahi, vallahi diyeceğim yoktu, ne olacak işte. Ne diyeceğim?
Peki, Allah razı olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Sen torunlara bir mesaj ver, gelecekle ilgili bir şey söyle. Söyle ki Bitlis'li ele olur, böyle olur.
Oğlum gelecek zamanınızı düşünün, anladım bu memleketten durmayın. Elinizden gelirse kaçın gidin buradan. Bu kadar. Ha. Kaçın gidin buradan.